1954'ten bu yana Türkiye'nin standartlarını belirleyen tek yetkili kuruluş olarak dünya ile rekabet gücümüzü artırıyor, ticareti kolaylaştırıyor ve yaşam kalitesini yükseltiyoruz. Enstitümüz, sanayicilerimizin çıkarlarını koruyarak dünya pazarında var olmalarını sağlamak, rekabet güçlerini artırmak ve standartizasyon çalışmalarına katılımcılığı artırmak misyonuyla yoluna devam ediyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye Yüzyılı Vizyonu, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın Milli Teknoloji Hamlesi hedefleri doğrultusunda küresel liderlik hedefimize doğru ilerliyor, sanayimizi güçlendirmek için atılımlarımızı sürdürüyoruz. Türkiye genelinde 25 yerleşkede 180'den fazla uzmanlık alanında 18.000'den fazla deney ve kalibrasyon yöntemi, 2000'den fazla akreditasyonla 22 deney ve 3 kalibrasyon laboratuvarımızla hizmet sunuyoruz. TOKİ konut projelerinde uygulama öncesi şantiyeden aldığımız yapı malzemelerini titizlikle test ediyor, şeffaf sonuçlarla standart ürün kullanımına katkı sağlıyoruz. Akkuyu Nükleer Güç Santrali projesinde 168 tesisin yapı denetim işini gerçekleştiriyoruz. Savunma sanayi alanında TÜRKAK'tan kapsam genişletmesiyle firmalarımıza yönetim sistem belgesini vererek dışa bağımlılığı azaltıyor, işbirliklerimizi sürdürüyoruz. Bakanlığımızla birlikte Yeşil OSB sertifikasyon sistemini başlattık ve yeşil dönüşüm sürecine yönelik 2053 net sıfır emisyon hedefimize uygunluk değerlendirme faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. TSE, Helal Uygunluk Değerlendirme Kuruluşu olarak SMIIC standartlarına göre akredite edilen ilk kuruluş oldu. Helal belgelendirme faaliyetlerimize gıda ve kozmetik ürünleri yanında helal turizm belgesini de dahil ederek hizmet alanlarımızı genişletiyoruz. Teknolojiyi takip eden değil, üreten bir ülke olmak için standartizasyon altyapımızı sürekli güçlendiriyoruz. Milli gururumuz TOGG'a tam araç ulusal tip onay belgesini verdik.
Milli elektrikli tren seti belgelendirme faaliyetleriyle ulaşımda yeni bir dönem başlatıyoruz. TSE Ankara Kalite Kampüsü tamamlandığında ülkemizin en büyük uygunluk değerlendirme kampüsü olacak ve stratejik kazanımların önünü açacak.
Türkiye'miz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde güven ve istikrar zemininde hedeflerine ilerliyor, büyümesini sürdürüyor. Standartlar ticaret ve endüstrinin vazgeçilmezi olmakla birlikte insan hayatının her alanında daha güvenli bir geleceğin teminatı.
Ülkemizin gücüne güç katmaya devam edeceğiz.
Artık yeni teknolojilerin sadece pazarı olmakla kalmayacağız. Bu teknolojileri üreten, tüm dünyaya yayan ve kendi koyduğu standartları kabul ettiren bir ülke haline gelmekte kararlıyız.
Güçlü sanayi, güçlü Türkiye.